Becao bitiyor. 8 isim yolcu. Fenerbahçe'den Ekambi'ye ilk teklif. Mert Müldür'de sona doğru. Fenerbahçe bir transferi daha bitiriyor. Stoper bölgesine takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertli ekip, bir süredir görüşmeleri sürdürdüğü Becao transferinde son aşamaya geldi. İddialara göre Fenerbahçe, Becao için Udinese ile yaklaşık 10 milyon euro bonservis bedeli üzerinden anlaşmaya yakın. Kulüpler arasında son detaylar görüşülüyor. Fenerbahçe'den Ekambi'ye ilk teklif. Fenerbahçe, transfer çalışmalarında gaza bastı. Sarı lacivertliler, gündeminde yer alan Kamerunlu futbolcu Karl Toko Ekambi için ilk teklifini iletti. Sarı lacivertliler, Olimpik Lyon'la Karl Toko Ekambi için ilk teması kurdu. Lyon Teknik Direktörü Laurent Blanc'ın kadroda düşünmediği Kamerunlu oyuncu için Fransız ekibine 3 milyon euro teklif edildi. Lig 1 temsilcisinin 5 milyon eurodan kapıyı açtığı öğrenirken, pazarlıklar ise devam ediyor. Geçen sezonun ikinci yarısını Rennes'te kiralık olarak geçiren Ekambi, 19 maçta 5 gol, 2 asistlik performans gösterdi. Ekambi 14 Eylül 1992 tarihinde Paris'te dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Paris FC altyapısında başladı. Sırasıyla Sochaux, Angers, Villarreal, Olympique Lyon ve Rennes formaları giydi. Kamerun asıllı Ekambi, forvet hattında sol kanat olarak görev yapıyor. 30 yaşındaki tecrübeli oyuncu ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanıyor. Kamerun milli takımını seçen yıldız isim, çıktığı 55 maçta 13 gole imzasını attı. Oyuncunun güncel piyasa değeri 8 milyon euro. 8 isim yolcu. Sarı lacivertliler, teknik direktör İsmail Kartal'ın raporu doğrultusunda 8 futbolcuyla yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Transfer dönemine hızlı bir başlangıç yapan Fenerbahçe'de eldeki oyuncuların durumu da belli olmaya başladı. Sarı lacivertlilerde İsmail Kartal'ın raporunu yönetime sunduğu kaydedildi. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'ın yönetime sunduğu geniş çaplı raporunda tam 8 oyuncunun biletini kestiği öne sürüldü. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, Serdar Aziz ve Samet Akaydın hakkında kararını verdi. Sarı lacivertlilerde İsmail Kartal'ın iki oyuncunun gelen tekliflere göre takımdan ayrılması yönünde yönetime rapor sundu. Fenerbahçe'de gelen tekliflerin ardından oyuncuların durumunun netlik kazanacağı belirtildi. Öncelikle ayrılması beklenen ismin Samet Akaydın olarak belirlendiği vurgulandı. Avrupa'dan da talipleri bulunan Ferdi Kadıoğlu konusunda İsmail Kartal'ın kesin karar verdiği aktarıldı.
Kartal'ın Ferdi Kadıoğlu'nun takımdan ayrılmasına izin vermediği belirtildi. Tecrübeli teknik adamın genç futbolcudan yararlanmayı düşündüğünü yönetime ilettiği kaydedildi. Fenerbahçe'de takımdan ayrılacak isimlerin ardından hem bonservis hem de maaş bütçesi açısından bir rahatlama olacağı aktarıldı. Bu bütçenin yeni transferlere de imkan oluşturacağı vurgulandı. Ali Koç'un İsmail Kartal'a hazır bir kadro sağlamak istediği belirtildi. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'ın takımdan ayrılacak isimleri de belirlediği vurgulandı. Başarılı çalıştırıcının 8 oyuncunun ayrılığına izin verdiği belirtildi. İsmail Kartal'ın raporunda ayrılığına isim verdiği futbolcular ortaya çıktı. İşte o isimler: Nazım Sangare, Gustavo Henrique, Joshua King, Willian Arao, Kao Pedro, Diego Rossi, Bright Osayi Samuel, Serdar Dursun. Mert Müldür'de sona doğru. Sarı lacivertliler, milli oyuncu Mert Müldür'ün transferinde sona yaklaştı. Fenerbahçe, 24 yaşındaki sağ bek için günlerdir büyük uğraş veriyor. Kanarya, Sassuolo'yu sonunda 2,5 milyon euroya ikna etti. İki takım arasındaki tek pürüz ise sonraki satıştan pay maddesi oldu. İtalyanlar, sonraki satıştan %15 pay istedi. Fenerbahçe ise bunu reddetti. Ki kulüp bu konuda görüşmelerini sürdürüyor. Sassuolo'nun tamam demesi halinde Mert Müldür, Fenerbahçe için resmi imzayı atacak. Çünkü Milli Yıldız, Fenerbahçe ile her konuda anlaşma sağladı. Mert Müldür geçen sezon sakatlığı sebebiyle fazla forma şansı bulamadı. Milli Yıldız geçen sezon 3 maçta toplamda 59 dakika süre alabilmişti. Oyuncuyu Galatasaray'da çok istiyordu.